Merhaba arkadaşlar. Sınava hazırlanırken hep zaman yönetimi önemli, zamanınızı nasıl kullanacağınızı bilmelisiniz deyip duruyorlar. Peki nedir bu zaman ve nasıl yönetiriz? Bu videoda birlikte bu kavramları inceleyeceğiz. Her sabah hesabınıza seksen altı bin dört yüz altın yatırılan bir banka olduğunu düşünün. Gün boyunca bu altından istediğiniz kadarını harcayabiliyorsunuz. Ancak tek bir koşul var. O gün size ayrılan altından harcamadıklarınız sizden sonsuza kadar geri alınıyor. Yani seksen altı bin dört yüz altının tamamını harcamış ya da hiçbirini harcamamış da olsanız diğer gün sabah hesabınızda yine seksen altı bin dört yüz altın oluyor. Kendinizi böyle bir durumla karşı karşıya bulsaydınız ne yapardınız? Birçok insan gibi altının tümünü harcayacak bir yol arardınız. İlk günlerde şüphesiz acil ihtiyaçlarınızı karşılayacaksınız. Ancak sonraki günlerde geleceğe yatırım yapacak yollar arayıp ileride daha büyük getirisi olacak yollar bulmayı deneyeceksiniz. Farkında olsak da olmasak da yaşamımızın her gününde bu durumu yaşıyoruz. Bankamız her sabah hesabımıza seksen altı bin dört yüz saniye yatırıyor ve her gün istediğimiz gibi harcayabiliyoruz. Bu saniyeleri kullanmayı başaramazsak günün sonunda onları sonsuza kadar kaybediyoruz. Erteleme hastalığı. Erteleme alışkanlığı zamanı verimsiz kullanma davranışlarından biridir. Hatta en başında gelir. Bir işi ertelemek o işin tamamlanma süresinin en az iki katı kadar zamanı kaybetmemize sebep olur. Zamanınızı etkili ve verimli kullanmak için erteleme davranışınızı köreltmeli, planladığınız işi planladığınız başlangıç zamanında yapmalısınız. Hayır diyebilme. Zamanı verimli kullanmak için hayır diyebilme becerisine sahip olmanız gerekir. Zaman yönetiminizin etkili olabilmesi ve devam edebilmesi için planlamanızı aksatacak şeylere hayır diyebilmelisiniz. Hayır cevabını bazen kendinize vermelisiniz. Bu beceriyi özellikle teknoloji kullanımınızın planlamanızı aksattığı durumlar için kullanmalısınız. Planlamanızı aksatacak etkinlik ve davetlere karşı da hayır diyebilme becerinizi kullanmalısınız. Öncelik sıralaması. Öncelik sıralaması yaparak yapılacakları kategorize etmek zamanı verimli kullanmanızı sağlar. Yapılacakları bir. Zorunlu ve acil, iki. Zorunlu, acil değil, üç. Zorunlu değil, acil değil şeklinde üç grupta kategorize edebilirsiniz. Öncelik sıralaması yapmak yapılacakları daha sistematik planlamanızı ve zamanı etkili kullanmanızı sağlar. Günlük kontrol listesi. Günlük kontrol listesi oluşturarak çalışma performansınızı arttırabilirsiniz. Günlük kontrol listesi sayesinde ne kadar zaman kullandığınızı ve ne kadar işi tamamladığınızı somut şekilde görebilirsiniz. Kullanılan zaman ve tamamlanan iş oranını inceleyerek zaman kullanma veriminizi kontrol edebilirsiniz. Herhangi bir aksama, duraksama ya da verimsizlik durumlarını kontrol listesi sayesinde somut şekilde görüp önleyici planlamalar yapabilirsiniz. Haftalık plan.
Haftalık plan yapmak verimli çalışmanın ve zamanı etkili kullanmanın en önemli aracıdır. Yaptığınız haftalık plan uygulanabilir olmalı. Zamanı gerçekçi şekilde değerlendirmelisiniz. Haftalık planınızı yaparken öncelik sıralaması yapın. Haftalık planınızda uykuya, ders çalışmaya, dinlenmeye ve eğlenmeye yeterli zaman ayırın. Plan uygularken yapılan en büyük hata birden fazla plan kullanmaktır. Hem okulun hem de dershanenin planını uygulamaya çalışmayın. Kendinize en uygun bir tane programı belirleyin ve onu uygulayın. Uyku. Günde on saat uyuduğunuzu düşünün. Bir yılda tam yüz elli iki gün uyumuş olursunuz. üç yüz altmış beş günün yüz elli ikisinde uyuyorsunuz. Uyku fazla olduğunda zaman kaybı, yetersiz olduğunda ise verim kaybına sebep olur. Bu yüzden gelişim döneminize uygun, yeterli ve dengeli uyumalısınız. Evet arkadaşlar, bu videoda zaman yönetimi konusunda farkındalığımızı yükseltmeye çalıştık. Zaman ve zamanı verimli kullanma becerilerini inceledik. Siz de bu maddeleri uygulayarak zaman yönetiminizi olgunlaştırabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenip yorum atmayı unutmayın.